Çok uyumludur. Hani bir ara diyordun ki hani Fatih Hoca uyumlu birisi lazım falan bir yönetim.
Dursun mesela Metin Öztürk'ün listesindeydi.
Remzi abi çok...
Acaba devam edecek mi? Ben ekibimi bozmadım diyor ya mesela. Buyurun ortada.
Ve geçen gün ben aradım onu. Toplantıdayız falan dedi bana.
Tamam.
Divan toplantısı bir şeyler söylemişti. Ya sen bir şey söyleyeyim mi? Remzi abiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi Gaffar Okkan Allah rahmet eylesin ya. Çok iyi bir insandı. Öldürüldü. O zaman Saadettin Tantan İçişleri Bakanı'ydı, tamam mı? Beni aradı falan. O zaman söyledikleri üç yüz milyar dolar o güne kadar terörün faturasıydı. Dedim ki buraya bir emniyet müdürü olursa Remzi abi gelsin. Dedim ki vallahi o dedim bütün muhaliflerle dedim şampanya kaldır içeri. Hani espri yapıyorum. Çok uyumludur ya. Dedim ki Gaffar, rahmetli Gaffar'ın şeyi dedim. Ama olmadı. Tam tersi bir
Şey oldu.
Allah rahmet eylesin
şey geldi.
Şimdi
Gaffar Okkan'a.
Allah rahmet eylesin.
o şimdi e,
Saadettin abi de ellerinden öpüyorum. Sa- Sapanca'da görüyorum bazen.
Değil mi? Ha.
Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de Mesut Özil ve Ozan Tufan e, affedilir mi, affedilecek mi? Çünkü e, böyle haberler okuyoruz, kulağımıza geliyor. Ahmet Selim hazır mı arkadaşlarım? Biraz sonra peki. Ahmet Selim hazır olduğunda ona da bir gideriz. Şimdi apar topar böyle bir karar alınmasını hocam sen nasıl değerlendiriyorsun? Bu konuyla ilgili sen çeşitli programlarda, A Spor'da zaten konuştun biliyorum ama şimdi bu noktadan sonra affedilmelerini sen bekliyor musun? Bekler misin?
Şimdi ne olduğunu anlatayım ben sana. Şimdi Fenerbahçe camiasında çok iyi tanıdığım kimseler var. Yani yönetici falan değil ama yöneticilerin işlerine kadar giren birisi var. Şey, e, soyunma odasında şey yapmış, çok ağır hakaretler yapmış şey İsmail Kartal'a. Mesut Özil. O da demiş ki ya kardeşim istatistiklere bak ya. Ha yürüdün ha gezdin. Yani bu şeyin patronu benim, tamam mı?
Takımın.
Takımın. Ama çok ağır şeyler böyle söyleşiler olmuş aralarında yani. Şimdi bu saatten sonra tahmin etmem ben geri dönülsün yani bunu. Şimdi o bana anlattılar tabii, burada ben söyleyemeyeceğim şeyler var, tamam mı? Yani bana göre geri dönülmez ama yani
İsmail Hoca ile mi konuştun sen?
o, o, ben içeriden haber aldım ya.
Tamam hocam.
Yani İsmail Hoca ile konuşmadım.
İsim vermeyelim yani.
Ondan sonra içeriden haber aldım yani. Ya soyunma odasındakilerden birisi, yani benim bir arkadaşım var. Ona, ondan bütün olayları anlatmış. Çok kötü şeyler yani. Olmayacak şeyler. Yani bir daha bir araya gelir mi? İsmail Kartal bir tahmin etmiyorum yani. Hatta İsmail Kartal da şey üstüne yürümüş falan böyle filan bir şeyler yani.
Vallahi hocam çok ilginçtir ya.
Yani
Mesut Özil sezon başından beri kadroya girdi oldu, kadro dışı kaldı oldu, sakatlık oldu. Şimdi iki hafta sonra Galatasaray maçı var. Galatasaray maçında gol atmıştı kazanmasında. Şimdi Mesut Özil'in e, bir anda bu şekilde gündeme gelmesi çok ilginç. Takım iyi giderken.
Bu şekilde gündeme geliyor.
Evet.
Mesut Özil ilk kez mi kırk beşinci dakikada oyundan aldı ikinci yarı? Hayır. Daha önce de alındı. Bu iş buraya neden geldi, nasıl geldi ona bakmak lazım. Ben şimdi mesela bu işin tabii ki
Şimdi madem öyle Ahmet Selim'e soralım. Ahmet Selim, Savaş Çorlu son cümlesinde şunu dedi. Bu iş neden buralara geldi? Ee, peki acaba e, olur ya, hep şahit olduk bu tip şeylere sevgili dostum. Affedilir mi Mesut'la Ozan?
Aykut İnce, e, Savaş abinin sorusu da gerçekten güzel denk geldi. Yani biraz bu yorumsal bir cevap gibi olacak ama tabii ki içinde bilgi de var. Daha önce de evet böyle olaylar yaşanmıştı. Daha önce de Mesut'un tepki verdiği olmuştu. Daha önce de kadro dışı kararı verilebilecek e, olaylar yaşanmıştı. Bence artık biraz da Fenerbahçe yönetimi hem geçmiş teknik direktörlere yaklaşımlarından, onların otoritesinin sağlanmasından, sağlanmasıyla alakalı ders çıkarmış durumda. Hem de bir yandan bence gelecek sezonun da planlaması yapılıyor. Gelecek sezona, sezona yönelik de oyunculara mesaj veriliyor. Yani ben de aslında hep e, anlatırken bunu vurgulamaya çalışmıştım. Hani bu olaylar e, daha önce yaşanmadı değil ama Fenerbahçe'de yeni sezona yönelik de bazı e, kuralların oturması, oyunculara mesaj verilmesi anlamında bence bu kararın arka planında bunlar da yatıyor. Affedilecek mi konusuna geldiğimizde Galatasaray derbisinin öncesinde çok fazla böyle bir ihtimal beklemiyorum. Ozan Tufan ve Mesut Özil şu anda dere ağzında değil. Normalde genelde futbolcular kadro dışı bırakıldı mı? Gerçi bu son zamanlarda çok uygulanmıyor ama dere ağzına e, gönderilir, orada çalıştırılır. Futbolcuların olmadığı saatlerde, yani normal takım antrenmanı olmadığı saatlerde Samandıra'da çalışıyor bu iki futbolcu. Ben e, futbolcuların da tutumuna bağlı olarak tabii o da hani bir bu konuda e, belirleyici şey durum olacaktır. Galatasaray maçından sonra bu iki oyuncunun dönme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. E, bunu net bir şekilde söyleyelim. Tabii arada bazı adımlar atılır, bazı e, düzeltmeler yapılır ama Galatasaray maçından önce olmasa da sonrasında bu affedilme konusunu bekliyorum. Çünkü iki oyuncu da Fenerbahçe'nin kaptanı aynı zamanda.
Bak önemli bir şey söylüyor. Ee, affedilebilirler diyor.
Galatasaray maçından
Şey,
Hocam,
sonra yalnız o da çok ilginç. Zamanlaması da çok ilginç. Yani Galatasaray maçından sonra geri kalıyor o zaman altı maç. Yani altı.
sorun, sorunuz var mı hocam?
şimdi var. Şimdi hadi Mesut'la ilgili soyunma odasında bir münakaşalar olduğunu biliyorum. Ozan'la ilgili hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Yani Ozan Tufan'la ilgili de böyle bir çıkış oldu son dakikada girmesiyle ilgili ama bundan bağımsız olarak bir birikim söz konusu. Yani geldiği günden beri yaptığı hareketlerle alakalı olarak, yani Ozan'dan istenen şuydu: disiplinsiz hareketleri için savunma. Yani bir sabit olaydan ziyade süre, süreçle alakalı Ozan'la ilgili bu karar verildi. Ee, onu söyleyeyim Güvenç Hocam. Böyle spesifik bir olaydan ziyade disiplinsiz hareketler, daha genel bir tanım.
Birlikte hareket etti. Tahmin ediyorum yani o oynamadıkları zaman falan filan. İşte çıkarılmaları, sonradan girmeleri falan. Demek ki onlar bir birikim yaptı. Demek ki ikisini birden şey yaptılar demek ki.
Tam olarak öyle aslında hocam.
Yani
Yani bir birikim de söz konusu burada.
yani benim pardon benim duyumum da yani şeyin sanki Mesut'un geri dönüşü çok zor gibi.
Şimdi
Yani İsmail Hoca'yla çok büyük bir tartışma yaşadı soyunma odasında. Yani oradakilerden aldığım haber.
Ya o taraftar el sıkışır.
Hocam,
Yani
Her şey değişir hocam.
hocam şunu söyleyelim. Gerçekten orada hani haddini aşan ifadelere kadar e, işin ilerlediğini biz de burada yayınımızda söyledik. Ama ya futbol dünyasını hocam siz çok daha iyi biliyorsunuz. Affedilmeyecek bir şey yok, çözülmeyecek sorun yok, bitmeyecek küslük yok. O yüzden dediğim gibi kısa vadede olmasa da uzun vadede bu iki oyuncunun ben çok çok uzun süreler ayrı kalacağını düşünmüyorum açıkçası. Tabii bugünkü konjüktürden bakarak.
o zaman sevgili Ahmet bir an önce e, iki oyuncunun da yani burada gurur yapmadan el uzatması gerekiyor. Sonuçta İsmail Kartal hem takımın teknik direktörü hem de yaşça da büyük isimler. Bizim de örf hanelerimizde bu var. Yani bir hata yaparsan özür dilemesini bileceksin. İş o boyuta geldiyse bir an önce özür dilemeleri gerekiyor. Özellikle Mesut Özil. Yani yıldız kompleksi yapmayacak. Özür dileyecek. Çünkü seni bu takımda örnek alan birçok genç oyuncu var. Başta Arda olmak üzere. Her zaman Mesut abi de bizle ilgileniyor. Çok saygı duyduğu. O takımda herkesin saygı duyduğu bir isim sen bu şekilde hocana e, çok ağır yerlere gidebilecek yani. Bu sonuçta yumruk yumruğa demiyorum ama hakarete varan tartışmaların içinde olman o genç oyunculara da kötü örnek olur.
Yok canım.
Kesinlikle Savaş abi şunu söyleyelim. Evet, işin iki tarafından da bakmak gerekiyor. Mesut Özil buraya geleli bir sezonu biraz daha geçti. Bir buçuk sezon olacak gibi diyelim. Dört farklı teknik adamla çalıştı. Kendisine e, oyun tarzı belli, şeyi belli. Çok alakasız teknik adamlarla, bu oyun tarzından çok alakasız teknik adamla çalıştı. Oynamatılmadığı oldu vesaire, hani bu tarz şeyler yaşandı ama şu noktada ben de sana katılıyorum. Bu olayın çözümü özelinde ilk adımın tabii ki oyunculardan gelmesi gerekiyor. Mesut Özil'de olsanız, bu takımın kaptanısınız, bu takımı seviyorsunuz da e, bir şeyleri düzeltmek için ilk adımı e, tabii ki bence de oyuncuların atması gerekiyor.
Takımın çalışmaları nasıl gidiyor?
Takımın çalışmaları iyi tabii, milli takımda yaklaşık on futbolcu olduğu için Aykut İnce altyapıdan takviyeler de yapılıyor. Hatta Fenerbahçe'nin e, geçtiğimiz günlerde açıkladığı Güney Koreli ikinci futbolcusu Jinho Jo, e, bu isim de bugün e, Samandıra'daydı ilk kez ki e, ilk maçına da geçtiğimiz günlerde Giresunspor maçına çıkmıştı. U on dokuzda e, bir golün asistini yapmıştı. Türkiye'deki ilk maçı oynamasına rağmen fena bir performans sergilememişti. Doğal olarak Fenerbahçeli futbolcular İhsan, Gino'nun, e, Arda'nın performanslarıyla heyecanlanıyorlar. Bu oyuncular daha takımla çalışıyor. Onlar için de deneyim oluyor. Takım da tabii ki Kayserispor maçı önemli, derbi önemli, iyi bir hava yakalandı. Futbolcular biz aslında bu yüz noktasına geldiler. Yani bizim gerçek gücümüz bu noktasına geldiler. Şimdi bir forma rekabeti de var. Bu yüzden Samandıra'da çalışma temposu olsun, Futbolcular arasında rekabet olsun iyi seviyede. Kayserispor maçı, Galatasaray maçı da beklenen sonuçlar alırsa Fenerbahçe evet bu yıl hedeflerine ulaşamadı ama önümüzdeki sezon için birçok tuğla koyacak gibi gözüküyor.
Yoksa sorunuz gönderelim.
Yani Fenerbahçe'nin şu anda hocam ikincilik e, Ahmet avantajı.
Yok. Teşekkürler Savaş. Ee, Ahmet Selim.
Teşekkür ederiz.
Ahmet.